Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Twitter nasıl gizliye alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Üst menüde gezinti menüsü simgesini veya profil simgenizi görürsünüz. Siz de hangi simge varsa onu dokunarak ayarlar ve gizlilik öğesini seçin. Gizlilik ve güvenlik öğesine dokunun. Hedef kitle ve etiketleme altında tweetleri korumaya al öğesinin yanındaki kutuyu işaretleyerek Twitter'ı gizliye alma işlemini kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte Twitter nasıl gizliye alınır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.